Görmezden gelemeyiz dediğimiz başlıklardan bir tanesi de köy enstitülerinin nasıl yok edildiğidir. Bugün itibariyle bir yıl dönümü, köy enstitülerinin kuruluşunun yıl dönümü, yirmi bir köy enstitüsünün bilinçli olarak harabeye dönüştürülmesini köy enstitülerinin kuruluşunun seksen ikinci yılında görmezden gelemeyiz diyen vekilimiz Yıldırım Kaya başlığımıza böyle bir katkı sağladı. Örnek bir köy enstitüsü fotoğrafıyla bir de bir harita paylaştı. O haritada görüyoruz ki aslında ülkeye serpiştirilmesi gayet stratejik olarak e, yapılmış, gayet üzerinde düşünülerek gerçekleştirilmiş o köy enstitülerinin oradan çıkacak aydınlık beyinlerin Anadolu'nun her yerine fayda sağlaması belli ki hedeflenmiş ama gelin görün ki Türkiye'nin örnek eğitim kurumlarından köy enstitüleri çok uzun zamandır yok.
Babam dedi ki ben sürünürüm bir bacağımla, oğlumu göndereceğim dedi.
Köy enstitüleri, köylerde tomurcuklanan eğitim sevdası, devrim baharı. Hasan Ali Yücel'in tabiriyle vatanın dağlarında, kırlarında kendi kendine açan çiçeklerin hikayesi. Bir düştü köy enstitüleri, savaştan çıkmış, önce kendini korumayı öğrenmiş bir milletin öğrenme, öğretme düşüydü. Yıl bin dokuz yüz kırk, eğitimsizlik genç Türkiye'nin yumuşak karnı. Toplumun olsa olsa yüzde altı yedisi okuma yazma biliyor. Mustafa Kemal Atatürk çözüm için şehirleri değil köyleri işaret etti bu kez. Değişim, kalkınma köylerden başlamalıydı. Ömrü vefa etmedi hayalinin gerçekleştiğini görmeyi. O hayali gerçekleştirenler Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel ve Milli Eğitim Müdürü İsmail Hakkı Tonguç oldu.
Üniversite ve yüksek mektepler ise liseden gelen çocuklarımız şu ve bu noktalardaki kuvvetsizliğinde ısrar ediyorlar.
yirmi bir tane eğitim yuvası açıldı yurdun dört bir yanında. Köy çocukları kimi ayakkabısız, kimi ceketsiz düştüler yola. İlk açılan köy enstitülerinden biri Kars Cilavuz'du. Saniye Erdoğan'ın yapımcılığını üstlendiği, Efe Can Uysal'ın yönetmenliğini yaptığı belgeselde o enstitünün mezunları okullarını böyle anlattı.
Ailede görmediğimiz eğitimimizi hocalarımızdan Cilavuz'da görmüşüzdür.
Biz hiçbir şeyi tahta başında ezbere öğrenmiyorduk. Hepsini uygulayarak öğreniyorduk.
Memleketin dört bir yanından gelmiş ateş böcekleri gibiydiler. Ama köy enstitüleri diğer öğretmen okullarından farklıydı. Eğitim sadece sıralarda değil, tarlada, inşaat alanında, mutfakta, ormanda, kütüphanede, tiyatro sahnesindeydi. Yeni, bilinçli ve üretime hazır bir köy nesli geliyordu. Eşitlik, herkese eşit eğitim hakkı, hakkını savunma ve hep öğrenme temel prensipleriydi.
İnekleri biz sağıyorduk. Yediğimiz ekmeğin çoğunu e, köy enstitüsü kendisi üretiyor.
Kendisi ununu kendisi yapıyordu.
bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz elli dört arasında on yedi bin iki yüz elli bir öğretmen yetişti. Bunların bin üç yüz sekizi kızdı. on beş bin dönüm araziyi tarıma elverişli hale getirdiler. yüz elli büyük inşaat, altmış atölye, yirmi okul, on iki elektrik santrali inşa ettiler. yüz kilometreden fazla yol yaptı ateş böcekleri. on yıl sonunda okuma yazma oranı yaklaşık yüzde otuzlara çıkmıştı. Peki sonra? Ateş böcekleri tam da parlayıp aydınlatmaya başlarken neden kapandı köy enstitüleri? altmış yedi yıllık tartışma, yara, soru işareti. Köy nüfus yapısı değişmeye başlamıştı artık. Köylerdeki feodal yapıda yeni sesler duyulur olmuştu. Eşitlik, hak, adalet diyen, ürettiğinin emeğinin karşılığını bekleyen. En çok bilenler değişiyordu. Kız ve erkeklerin beraber okuması eleştirilmeye başlandı. Mezun olduktan sonra uygulanan yirmi yıl mecburi hizmet şartı da. Nedenler sıralandı, mecliste oylama için eller kalktı. yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz elli dörtte köy enstitüleri kapatıldı. Sonuçta o günleri unutamayan bir nesil, o neslin yetiştirdikleri ve tarih sayfalarında soru işaretleriyle dolu bir dönem kaldı.
Köy enstitüleri kapatılmasaydı köylüler köyünü, tarlasını bırakıp şehirlere göç etmeyeceklerdi. Köy enstitüleri kapanmasaydı köylü çocuğu okuyacaktı.